Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Ben senin başına birazdan çorap örecek kişiyim. Evet, şov başlıyor. Allah kahretsin. Yağmurlar kesiliyor. Gitmek zorundayım.
Kadın.
Hay Allah. İnşallah her şey yolunda gitmiştir.
Merak etme teyzeciğim. Dağıstan abim işini çok iyi yapar. O şimdi Fide'nin kitabını yazıp gelir buraya.
Aman şu fidye işi hayırlısıyla bir olsa... Bobin babaya 10 metre telefon kablosu saracağım vallahi.
Kalk lan.
Ah aman hele şükür.
Hele şükür mü Hakan şükür mü göstereceğim ben senin o lavuk oğluna.
Aa, hayırdır ne oldu Dağıstan Bey evladım?
Parayı getirirken yanında bir tane hokkabaz kadın getirdi. Kadınla kapışıp papaz olduk değil mi?
Hoppala böyle bir şey nereden çıktı acaba? Mazhar'ın hiçbir kadın hokkabaz tanıdığı yoktur.
Parayı da verdik. Ee, annemi bırakmak için daha ne bekliyorlar acaba?
Keşke paranın hepsini vermeseydim be evlat. Bak ben mobilya alırken paranın tamamını verdim. Üç aydır hala mobilya teslim edecekler.
Merak etmeyin Mazhar Bey. Parayı alınca annenizi bırakacaklar. Zaten Menkıbe teyze de o pis yerde sıkılır.
E, Peki sen nereden biliyorsun kaçırdıkları yerin nasıl bir yer olduğunu?
Ee, yani annemi kaçırdıkları yer temiz bir yer değildir herhalde. Öyle demek istedin değil mi Reyhancığım?
Hı, Hadi, te- te- telefon, telefon, telefon. Sus. A- Alo, ben Mazhar buyurun.
Alo. Ulan Mazhar. Peşine ne diye hokkabaz gibi bir kadın taktın lan? Ben sana bize lola yapmak yok demedim mi koçum?
Hokkabaz kadın mı? Ne diyorsunuz siz be?
O sihirbaz gibi çantayı havalandırıp havalandırıp kafama kafama vuran kadından bahsediyorum. O beyaz giyen kadından.
Beyaz mı? Be, beyaz ne be? Aa, Ruhsar. Ee, bakın Fideci Bey, inanın benim o kadınla hiçbir ilgim yok. Zaten kötü bir niyetim olsaydı Fideci Bey, e, size parayı getirmezdim. Öyle değil mi?
Daha parayı saymadım. Ama paraları tek tek kontrol edeceğim. Artık sana güvenmiyorum koçum. Ortasında bir tane teli olmayan para bulayım. Vay haline.
Aa, şey, ama annemi bırakacaksınız değil mi?
Bırakacağız. Bırakacağız merak etme. Ama bir daha da bize yaptığını hiçbir fidyeciye yapma. Anladın mı? Fidyeciler gururlu ve namuslu insanlardır. Ona göre koçum.
Hay Allah, alçak ruhsar. Hani bu işe karışmayacaktın? Annemin başına senin yüzünden bir şey gelirse asla affetmem seni. ha. Anneciğim be.
Eh, eh, bana müsaade. Ben çantamı alıp gideyim artık.
Şimdi Menkıbe Hanım teyze biz Şahin kardeşle düşündük taşındık bu fidyeyi sana vermemeye karar verdik.
Aa, olur mu hiç evladım? Yapamazsın böyle bir şey.
Yaparız yaparız. Biz bu parayı sonuna kadar hak ettik teyze.
E ama anlaşma yaptık sizinle.
Tek taraflı olarak feshettik. <laughs> İstiyorsan git mahkemeye başvur teyze.
Eh artık bize müsaade. Biz bir daha gelmemek üzere gidiyoruz teyzeciğim.
Nasıl yani? Kendi büronuzdan mı gidiyorsunuz?
Evet. Zaten burada eşya namına bir şey yok. Mal sahibine de beş aylık kira borcumuz vardı. Bu bahane iyi oldu.
Ah! Ah! Ay Allah'ım! Ay bu bir kabus! Ay kabus olamaz! Olamaz gitti paralarım gitti gitti paralar gitti. Ay o benim hayatım boyunca biriktirdiğim ölümlük dirimlik paramdayken ne yapacağım?
Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sev... Ya anneme bir şey yaptılarsa... Lan Ruhsar ben ne diyeyim sana ha, ne diyeyim? Diyecek bir şey de bulamıyorum ki. Zaten ölüsün.
Mazhar Bey! Balayımız için çok güzel bir otel buldum. Çocuk havuzu bile var. Ben mesela yüzme bilmediğim için simidimi takıp boy verebiliyorum çocuk havuzunda.
Keser misin sen sesini Reyhan?
Aa anne, anne. Ah, Anne gel.
Ay öldüm ben öldüm mahvoldum
Ah, anne kurtuldun ha anneciğim benim. Ah canım anne. Tamam.
Ay mahvoldum mahvoldum.
Tamam, ah, tamam.
Oo Menkıbe Hanımcığım hoş geldiniz. <laughs> Geçmişler olsun. Bakın kaynananız da seviyormuş sizi. Buyurun yemek yiyelim.
Ay aman istemem ay. Ay ben yiyeceğim kazığı yedim zaten.
Gel anne.
E anne kurtuldun ya ya. Daha niçin ağlıyorsun?
E, kötü saatler geçirdiği için sinirleri bozulmuştur abi haklı. Siz gidin e, Gazanfer Bey amcayla biraz dolaşın da biz de bayan bayana konuşalım.
İyi tamam o zaman. İlaç filan lazım olursa buzdolabında var işte mutfakta da her şey var. Hadi baba biz gidelim hadi babacığım.
Ben de çıkayım mı?
Sen de bayansın Reyhan çıkman gerekmiyor. Hadi baba biz gidelim.
Ay, doğru ya unutmuşum. Ben Bayan Reyhan.
Ee anne anlatsana ne oldu?
Hani benim fidye parası vardı ya.
Evet.
<laughs> İşte Dağıstanlı adamı o parayı alıp kaçtılar ha.
Ha. Allah'ım Allah'ım. Neyse anneciğim önemli olan sana bir şey olmamış ya.
Ay.
Giden para olsun ne yapalım?
Ay olur mu kızım o para senin çeyiz düğün parandı.
Ay olamaz.
Ah, Allah'ım inanamıyorum. Gitti paralarım gitti gitti. Ay ciğerim yanıyor. Ah.
Ah anne ah benim saadetimin bağlı olduğu parayı nasıl böyle riske atabildin? İnanamıyorum sana.
Ay sus sus hatırlatma. Ay hatırlatma ay fena oluyorum.
Mazhar öbür taraftan öğrendim bu fidye işini annenler tezgahlamışlar.
Alçak ruh, sana inanmıyorum. Nikahı engellemek için yalan söylüyorsun. Hem daha senin yaptığını da unutmuş değilim. Senin yüzünden fidyeciler az kalsın annemi öldürecekti.
Saçmalama Mazhar. Böyle bir konuda sana nasıl yalan söylerim?
Sana inanmıyorum, boşuna çeneni yorma.
Ya anlamıyor musun? Bütün bunlar numaraydı.
Lütfen Ruhsar yeter artık. Rica etsem burayı terk eder misin? Hadi naş, naş.
Ya öyle mi? Sana bunun doğru olduğunu ispat etmezsen bana da Ruhsar demesinler.
Tamam, hoş geldin.
Evet. Tam kadro burada olduğumuza göre nikah kıyma işlemine başlayabiliriz. Buyurun.
Ay anne Allah aşkına yeter artık ya. Kes ne olur ha.
Buraya kaç sefer nikah kıymaya geldim hiçbirinde ağlamadınız. Ama bu sefer ağlıyorsunuz. Demek ki bu sefer iş hakikaten ciddi. Oo.
<laughs> Evet tabii. İnşallah bu sefer son kez evleniyoruz. <laughs> Allah bu masadan evlenmeden kalkmayı nasip etmesin. Amin.
Amin.
Ah Ruhsar'cığım senden çok rica ediyorum. Ahirete ait bilgisayarı dünya işlerinde kullanma güzelim. Sonra bana ceza gelecek. Bak cennette yeni bir internet kafe açılmış. İstersen oraya git.
Merak etme gözüm abla bir şeye bakıyorum hepsi o kadar.
Aa, neye bakıyorsun?
Fidyecilere.
Ne fidyecisi ayol? Dur bakayım.
Uzun uzun anlatamam gözüm abla vaktimiz yok. Heh, işte isimlerini de buldum. Dağıstan'la Şahin'miş.
Abim benim. Abim. Dansın abim. Sana ve paralar açıyorum.
Benim bildiğim şahinler en fazla doğan görünümlü olurlar. Bu tam yan kesici görünümlü.
Hay Allah bağlantı kesildi. Nereye gidiyorlar acaba? Aslında bırakacaksın menkıbenin paralarını çatır çatır yesinler ama.
Biliyor musunuz kendi kendime düşündüm ve karar verdim. Sizin nikahınızı kıymadan asla emekli olmayacağım. Çünkü ben de bu işi bir gurur meselesi haline getirdim arkadaşlar. Ya.
Aferin size aferin. Gururlu nikah memurlarını çok severim ben. Hep nikahımı gururlu bir nikah memurunun kıymasını istemişimdir. <laughs> Erkek de olsaydım sünnetimi gururlu bir sünnetçinin yapmasını isterdim. <laughs>
Nerede bu herifler acaba? Vaktim de yok ki Mazhar'ın nikahı kıyılmak üzere.
Bir sakin ol Ruhsar'cığım buluruz onları şimdi. Hah bulduk işte.
Allah Allah ne biçim insan bunlar? İki dakika bir yerde duramıyorlar.
Nikah defterine ilk yapıştırdığım fotoğraflarınıza bakar mısınız?
Ay.
İlk müracaatınızı yaptığınızda ne kadar da gençmişsiniz. Vay be, zaman su gibi akıp geçiyor.
Ay evet. O gün bu fotoğrafı çeken fotoğrafçı da o gün bana poz verdirmek için uğraşırken delirmişti. Zavallı adam.
<laughs> Yakaladık. Hmm, bakkala giriyor sahtekarlar. Bu sefer 180 ışık hızıyla gideceğim. Bu defa yakalayacağım.
Efendim, belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak soruyorum. Sen satılmamış kızı Reyhan, Mahmutoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet. Yok bir de etmese miydim?
Peki sen Mahmutoğlu Mazhar, satılmamış kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Ben mi?
Yok dedem, tabii ki siz.
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Bunlar onlar.
Pardon ama bu nikahın neden kıyılamayacağını açıklar mısınız acaba?
Çünkü biz fidyeciyiz.
Hoppala ya bu işin fidyecilikle ne alakası var? Durun siz kardeşsiniz filan demeniz gerekiyor.
Ben bunları tanıyorum. Evet bunlar Menkıbe teyzeyi kaçıran fidyeciler.
Şşt, bak, sen nereden biliyorsun peki?
Niye tanımasın ki? Zaten annen, kız kardeşim bir de bu salak üçü birlikte geldiler. Bütün bu fidye işini tezgahlayan annem Menkıbe Hanım'dır. Yalan mı Menkıbe Hanım? Konuşsana Menkıbe Hanım.
Oo, nasılmış Mazhar Bey?
Anne inanamıyorum. Sonunda beni evlendirebilmek için bunu da yaptın ha?
E ne yapalım Allah Allah. Sen de kendi kendine evlen de beni böyle şeylere mecbur etme laf.
Yine mi evlenemiyoruz?
Evet Reyhan Hanım ama üzülmeyin. Kim bilir ben kaç sefer daha bu nikahı kıyamayacağım.
Ruhum, ruhum senden çok özür dilerim. Sana inanmadığım için ne olur beni affet ya.
Bir şartla affedebilirim.
Tamam tamam canım tamam. Neymiş şartın?
Yağmurlar kesilene kadar gitmeyeceksin. Benimle baş başa kalacaksın.
Tamam canımın içi ruhum yağmurlar kesilene kadar seninle birlikteyim. Birlikte. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.